Artık dövizle sözleşme yapılamayacak biliyorsunuz. TL sözleşmeye dönülecek. Peki sistem nasıl işleyecek? Sıkıntılar ne? GG Partner Danışmanlık Kurucu Ortağı Gülay Güner bizimle. Gülay Hanım, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz katılımınız için. Şimdi aslında gün boyunca biz de reel sektörle çok fazla yayın yaptık ve tabii eleştiriler var. Nasıl sistemin işleyeceği merak ediliyor. Yavuz Eroğlu bugün ihracatçının çok büyük bir sıkıntı çekeceğini söyledi. Biraz sizden dinleyelim. Nedir sistemdeki sıkıntı, belirsizlik?
Teşekkür ederim. Gerçekten çok önemli bir konu. Yine bir resmi gazete ile birlikte şok olarak uyandık ve resmi gazetede gelen bu detaylı konular üzerine hem finans sektöründe özellikle leasing bacağını aktarmak isterim. İkinci olarak reel sektörde sizin de söylediğiniz gibi özellikle imalatçıları söylemek isterim ve ardından bireylere kadar uzayacak aslında sıkıntılı bir dönemin içerisine girdik yeniden. Düzelir mi bilmiyorum. Tabii bir takım girişimler, görüşmeler var Ankara'yla. Bir takım etkileşimler olur mu? İyileştirmeler yapılabilir mi? Onu göreceğiz zaman içerisinde ama yine bir belirsizlik, yine bir kaotik dönemin içerisindeyiz. Leasing sektörü etkilendi, etkilenecek. Neden? Çünkü daha önce de defalarca hem benim hem de başka leasing sektöründen katılımcıların olduğu programlarda mutlaka dile getirildi. Leasing sektörünün alacaklarının çok büyük bir oranı, %70'lere varan bir oranı dövizli. Çünkü ithal mallar üzerinden leasing yapılıyor. Döviz kredilerinin maliyetleri Türk lirasına göre malum faiz vesaireden dolayı çok daha uygun olduğu için yabancı para alacağının çok yüksek olduğu ve sözleşmelerinde yabancı para bazlı, tabii ki yine 32 sayılı kararda anlatılan, açıklanan detaylara göre yabancı para kredi kullanabilecek reel sektör firmaları için geçerli bu. Doğal olarak şu an leasing sektörü yabancı para sözleşmeyi yapabilecek mi? Satıcı ödemelerini yabancı para bazında yapabilecek mi? Bu bir soru işareti olarak gündeme düşmüş durumda ve bir sıkıntı var, belirsizlik var. Mutlaka sektör daha detaylı ve açıklama getirecek bir takım muafiyetleri almaya çalışacaktır ama bugün için zor. İkinci etapta siz de söylediğiniz reel sektör açısından çok sıkıntılı bir durum var. Reel sektörde özellikle imalatçılar ve hatta makine imalatçıları, bunu çok önemsiyoruz yerli imalat sektörünü. Makine imalatçıları maalesef az önce sizin de programınızda Şeref Bey'in de zikrettiği üzere ülke ekonomisi çift para bazlı çalışıyor. Maalesef ithalata bağımlılığımız var. Fiyatlar, enflasyon vesaire döviz nedeniyle bir takım dövizli sözleşmelere yürümek, gitmek zorunda kalıyor. Yapılmış birçok dövizli sözleşmeler var. Bu dövizli sözleşmelerin Türk lirası olarak ödenmesi hem ödeyen açısından elindeki dövizini bozdurup hem de bunu tahsil eden açısından da çok sıkıntılar yarattığı gibi ciddi anlamda da bu al-sat paritesi üzerinden de bir maliyet farkı yaratmaya başladı. Bugün konuştuğum birçok reel sektör temsilcisi, imalatçı firmalar bunu nasıl aşabileceklerini bulmaya çalışıyorlar. Ya kayıt dışı ekonomiye sürüklüyor ya da bu maliyet artışından dolayı bir fiyat yükselmesi yaratacak. Zaten enflasyon baskısı altında olan ekonomimizi Aslında dolarizasyondan kaçmaya çalışıp Türk lirası yapalım derken sanki başka sıkıntıları, başka maliyet artışlarını ve bunun fiyatlara yansımasını gösterecek. Bunlar da tabii imalatçılar seviyesinde fiyatlara yansıtılmak zorunda kalındığı için doğal olarak en sonunda bireyler de, yani ülke halkı da, vatandaş da bu maliyet yükselmesini, fiyat yükselmesini çekmek zorunda kalacak diye kısaca özetleyebilirim yaşananları.
Peki burada Gülay Hanım, dövize endeksi olacağı için, yani sözleşmenin, örnek veriyorum işte bugünkü 1000 dolarlık bedel üzerinden gidecek olursak bugün dolar TL'yi 14.60'dan alınacak. İşte bir sene sonra ise o zaman dolar Türk lirası neyse ona göre çevrilecek. Dolayısıyla ne fark edecek? Yani piyasadan tekrar dövize çevrilebilir. Çünkü dövize endeksi TL değil mi? Doğru anlıyoruz.
Çok güzel söylediniz. Yani bunun neye etkisi olacağını da biz oturup konuşuyoruz.
Yani sizi neden zorlayacak? Eğer dövize endeksliyse yine, ya da sektörü niye zorlayacak?
Yani neden koruyacağını çok kimse bilemedi açıkçası. Çünkü satan da alan da yeniden dövize dönmek zorunda.
Hı hı.
Çünkü sonuç itibariyle mesela imalatçılar açısından bakalım. Zaten yapmış olduğu imalatın içerisinde anlamlı bir kısmı, özellikle makine imalatçıları için konuşabilirim mesela. Önemli bir kısmı yine ithal bağımlısı. Yani yine ithalatı yapacağı için döviz almak zorunda. Sonuçta bu maliyetlerini hesaplarken de yine dövize bağlı olarak bir maliyet hesaplaması yapmış durumda. Burada neyden kaçtığımızı açıkçası kimsenin de anladığını zannetmiyorum. Yani çözüm gibi duran ama maalesef dolarizasyonu hala daha fazla da artırabilecek bir etkisi olacak bir düzenleme diye düşünüyorum.
Anladım.
Üzerinde tartışılmamış olması, üzerinde taraflardan net bilgiler alınmadan bir gece kararnamesi şeklinde gelmiş olması da ayrı bir şok. Bir basın duyurusuyla biliyorsunuz ufak bir düzeltmeler yapıldı. En azından 19 Nisan'dan önce yapılanlar için ne yapılabileceği bir kesinleşti. Orada bir muafiyet getirildi ama hiç yeterli değil diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bakalım bu resmi gazetede yayınlandı ama dediğiniz gibi revize olacak mı? Sektörün oradaki talepleri ne olacak? Biz de konuşacağız. Gülay Hanım, tekrar sağ olun katıldığınız ve yorumladığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.